Gece artık gece değildi. Zaman durmuş gibiydi. Aynur'un zihni paramparça. Anılar, fısıltılar ve yüzlerce göz arasında kaybolmuştu. Ona dokunduğunda bir soğukluk değil, boşluk hissetmişti. Karanlık bir boşluk. Var olmayan bir yerin içinden geçip başka bir şeye dönüşüyordu. Ayten Hanım hala koltukta hareketsizdi ama artık o değildi. Onun yerinde oturan varlık derin bir nefes alarak aynaya bakıyordu. Aynadaki yansıma gülümsüyordu. Gözleri yoktu. Eylül mutfağın kapısında öylece durmuştu. Onun gözleri de boştu ama sesi artık varlıklarla bir olmuştu. Fısıltılar evin her köşesinden yükseliyordu. Hatırlayan, çağıran olur. Çağıran dönüş yolunu kapatır. Aynur kendisini tekrar çocukkenki ormanın içinde buldu. Ama bu sefer yalnız değildi. O gece kaybolan çocuk Zeynep karşısında duruyordu. Elbisesi çamur içindeydi. Saçları küflenmiş gibiydi ama gözleri hala aynıydı. "Neden geri dönmedin?" diye sordu Zeynep boğuk bir sesle. "Bizi orada bıraktın. Şimdi sıra sende." Aynur ne olduğunu anlamaya çalışırken ormanın içinden onlarca figür çıkmaya başladı. Her biri tanıdık bir yüze sahipti ama yüzlerinde bir şey eksikti. Ruhları. Bunlar sadece gölgelerdi. Zamanında unutulmuşlar, terk edilmişler, reddedilmiş hatıralar. Birdenbire her şey durdu. Aynur kendini evin ortasında buldu. Ayten Hanım yoktu. Eylül yoktu. Ev bomboştu. Perdeler rüzgarsız bir odada dalgalanıyordu. Camdan dışarı baktığında sokağın da olmadığını fark etti. Evin dışında hiçbir şey yoktu. Sadece karanlık. Duvarlara yazılmış cümleleri gördü. Gece geldiğinde kapıyı açma, camdan bakma. Onlar seni unutmaz. Aynur aynaya yaklaştı. Bu kez yansıma farklıydı. Kendisinin daha solgun, daha yabancı bir versiyonu ona bakıyordu. Ardından aynadaki yansıma gözlerini kırptı. Aynur kırpmamıştı. "Sen dışarı çıktın, ben içeri girdim." Ve o anda Aynur'un içinden bir şey koptu. Varlık artık yerini almıştı. Kapının zili çaldı. Bir çocuk sesi. "Teyze, ışıklarınız yanmıyor, iyi misiniz?" Ama içeriden cevap veren Aynur değildi. Karanlık cevap vermez. Türkiye'nin uzak bir köyünde, bir evde. Hala gece olan bir evde o varlık izlemeye devam ediyor.